Hepinize günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün şöyle kanalımı arabadan açıyorum babamla beraber. Babam beni camiliye ablam bile koyacak. Ablam gibi de bugün kabak toplayacağım inşallah, onlara yardım edeceğim bugün. Bakalım, sözde ekmek pişirecektik. Bugün ekmek çarşamba gününe kaldı. E çünkü ablam olmayınca mecbur onlar kabağı toplayacaklar. Ablam olmayınca iki kişiyle de ekmek zor olacak. O yüzden bugün kabağa yardım edeceğiz. Yarın değil, yarından sonra da ablam ekmeğe gelecek işte bize. Ekmeğe yardım edecek. Çünkü eniştenin çalıştığı, çalışmadığı güne denk gelmesi lazım. Yoksa markete koyup ablam da gelemiyor yani, yalnız bırakamıyor. Çocuklar var ama çocuklar da olsun. Yine de mallar falan oluyor yani, yalnız bırakılmıyor. Geldik ablam gibi. Neyse, videonun devamında görüşürüz inşallah. Manzarası yani, çok manzaradan bir şey beklemeyin de. <laughs> Aynen.
Yeşilliği gene yeter.
Bak frenk yemişlerini toplamışlar. Geçen sapsarıydı bu.
Geçen çok onlar da bitmiş.
Bitmiş toplamışlar yani. Her yerde frenk yemişi var bak köy yerinde. Geçen arkadaşın birisi şeyde Face'teydi herhalde. Frenk yemişi nerede bulabilirim diye soruyorlar.
Lezzeti çok güzel. Bayağı değil ya. Başka arası olduğu için lezzeti çok güzel oluyor.
Ee, şurada salata var.
Ama
Neyse burada durdurayım da videomu bitirmeyeyim. Daha çalışırken de çekeceğiz değil mi? <laughs> Tamam hadi bakalım.
çekebilirsek çekeceğiz.
Değil mi? Aynen. O hararetle, o hızla bakalım çekebilirsek. Şimdi fırsat bulduk da açıyorum videoyu.
Tamam.
Maşallah kabaklar bazıları güzel ablamın. Şunlar da ince gibi gözüküyor ama çok ağır bunların içi. Oh. Şöyle yarım naylon topladık ablamla. Hakikaten habire habire koşturmacayla <laughs> video video çekilmeyecekmiş abla.
İşte her zaman böyle oluyor.
Her zaman böyle koştur koştur ne video çekebiliyorum ne bir şey. Ablama dışarıdan bir kameraman lazım.
Aynen öyle.
<laughs> Ay yarım naylon yaptık şöyle de.
Zor bu işler arkadaşlar, zor.
Vallahi zormuş abla. <laughs>
Geçen kardeşime de <laughs>
Zormuş, bugün yardıma geldiydim. Gerçekten zormuş. Bilmeyenler de. <laughs> Bilmeyenlere şey olsun. <laughs> Her sene demek ki böyle yapıyorum işte.
Evet evet, her sene böyle gülüm işte.
Her sene böyle. Ne yapacaksın abla? Rezillik ya.
Arkadaşlarından lokantacı olana duyurulur. Kabak isteyene kabak var arkadaşlar.
Evet. Aynen.
<laughs>
Lokantacı arkadaşlara duyurulur Antalya'da. Toptan parakende kabak satışı vardır. Parakende olmayabilir de toptan.
Evet, arkadaşı olur.
Evet.
Her düzende var. Her ufağı var, büyüğü var.
Evet.
Nasıl istiyorlarsa. Bu arada size
Daha şu taraf. Şu taraf duruyor da.
reklamımı da yaptım.
Aynen. Bu tarafı alacağız. Bu taraf biraz daha ermiş diye. Bu tarafı topluyoruz işte. Şöyle. Maşallah. Güzel kabaklar ablamın. Allah'ım hayırlı müşteriler olsun inşallah. Şimdi böyle toplayacağız. Yorulduk biraz. Enişteyi çekmiyorum tabii. <laughs> Enişte sevmiyor videoları. Oğuzhan'la enişte de onlar da taşıyorlar. Ben şöyle bir video çekeyim dedim.
Şöyle ev için var. İki kişiliklerden var.
Değil mi?
Şöyle.
<laughs> Her çeşit var. Reklamını yapalım bakayım bir.
Değil mi?
Evet. Oh. Bazıları da şöyle oluvermiş arkadaşlar. Bunlar delinmiş.
Onlar
Bunlar da çürümüş artık. İçi çürümüştür bunlar. Bunlar da mallara gidiyor. Sığırlara gidecek bunlar. Yani onlar da bakıyor değil mi abla? Onlar da yiyecekler. Oradan biz indirirken onlar da bakıyor. Böyle birkaç tane daha var böyle delik. Onlar da ineklere gidecek işte. İnekler yiyecek. Ama maşallah şöyle şöyleler var. Çok güzel. İnce olanlar da bunu ben tek kaldıramam zaten bunu. Nereden baksam bir yirmi beş otuz kilo var. Kıpırdatamıyorum bile. Bunu Oğuzhan'la enişte kaldırır da. İşte bakalım. Böyle toplamaya devam. Ondan sonra bunu götürüp boşaltacağız. Şunlar da alır. Böyle büyüklerini kaldıramam da. Şunları kaldırıyorum. Neyse bakalım biz devam edelim. Kabaklarımızı bir naylon indirdik gidiyoruz. Tekrar bahçeye gidiyoruz. Şöyle nar yiye yiye. Oğuzhan da çekeyim. <laughs> Vallahi çektim. Neyse bakalım biz ikinci ikinci sefer gidiyoruz tarlaya.
birini boşalttık.
Birini boşalttık.
Annem gelin oraya.
Evet. Estir estire gidiyoruz yine.
Bir de kabağı yapması var ya, depolaması var bir de.
Tabii. <laughs> Aynen böyle depolu, depolanıyor. Ee, müşterisi geldi mi toptan olarak ne kadar isterse öyle alıyor.
Aynen.
En son gösteririm zaten. <laughs> Şu an tarlada o çalışmayı o tempoyla çekemiyorum fazla. Bir an önce hani bitsin toplansın diye.
Bir fotoğraf çekersin artık şimdi.
Değil mi?
Ne yapıyorsunuz bir bakın baksınlar şöyle.
<laughs> Değil mi? Köy hayatı işte. Köy hayatını özenenler görsün.
Değil mi?
<laughs> Aynen böyle.
Aynen öyle. Zor arkadaşlar bu işler de ama severek yaptın mıydı zor olmuyor.
Aynen.
E, sıcağı kaldı. Ezan okundu mu?
Öğlen ezanı mı? Okunmadı herhalde.
Okunmak üzere işte.
Okunmak üzere, öğlen olmak üzere işte. Neyse bakalım, devamında görüşürüz yine. Kabaktan geldik arkadaşlar biz de. Bayağı iki yüz saat oldu geleli. Geldik vallahi, bir duş aldık. Ondan sonra oturduk bir de çay içtik ama oraya geçti gerçekten var ya, gerçekten çok yorulmuşuz. üç naylon falan çektik işte. Oh, burada naylon birisi burada, birazını indirmişler zaten önceden. Şöyle tavuklarını da gösteriyor ablam yine. Şu boşta olanları falan o tavuk şey kabakların çürüyenleri falan attılar. Nasıl yiyorlar? Bunlar kapalı. Şimdi az sonra azıcık salacak herhalde onları ablam. Horozları kapatıyor genelde. Akşam üzeri az bir şey açıyor. Yani arada bir dolanıyorlar, yoksa ee, ziyan işliyorlar. Öyle diyeyim. Şuradan birazı kabağın. Daha önceden oraya dökmüşler de. Şu bizim getirdiğimiz iki naylonu da annemgilin o tarafa götürdük. Şunlar da şöyle. Bilmiyorum anne. Süt, sütçü geçti mi diye teyzenin biri geldi de süt istemeye. Şöyle ablamın sığırlarını da göstereyim. Sütçü erken geçiyor artık akşam üzeri. Teyze de koyu şeyinle gelmiş. Ne o, bidonunla gelmiş teyzenin biri. Şöyle bakın kabakları falan göstereyim. Bakın şu koca kabak. Sadece ucunda bunun lekesi. Bunlar artık mallara, sığırlara gidecek. Ağır da. Tavuklara. Şöyle bakın şu kabakların. Bazı kabaklar böyle olmuş. Şuralarını falan tavuklar yiyecek. Şu kök tarafında bir şey yok ama tavuklar da yiyecek artık. Bu kabaklarımız biraz küçükten. Annem gelin oraya koyduklarımız iri. Bunlar e, şey seçmişlermişmiş daha önce zaten. O kabaklar. Şurası da kabak. Şurada da var. İşte iki naylon da şeye. Annem gelin oraya şeye depoya koyduk da. Şöyle üstlerini örttüler. Ha işte yağmur yaş olursa zor yani. Şey, ıslanır falan. Altına şey koymuşlar, palet koymuşlar bazılarına da. Şu toptan alıcısını ve kabaklar şurası güzel. Şöyle güneş görmesin diye üzerini örtükler.
Şöyle annem de geliyor oradan. Azıcık biz annem namazını kıldı. Azıcık oturuverdik balkonda. Yorulduk. Ablam da mallara baktı. Sütçüye sütü yetiştirdi. Maşallah. İşte kabakları taşıdık bugün. Şu kollarımız falan ağrıdı gerçekten. İşte. Yani küçüklerini biz taşıdık. Ablam hep ablamın elinden geçti. Bunlar ablam yukarıda düzeltti şeyin naylonun üstünde. Oğuzhan'la enişte ben üçümüz de verdik. Şu ağızlarını kestiler şuraları. Şuraları kesmezsek bere veriyor şeylere. Kabaklara buralar kesiliyor. O yüzden ben de normal orta boylarını falan kaldırdım genelde. Maşallah Oğuzhan tuttuğu gibi kaldırıyor. İlla genç değil mi? Şu koca kabakları falan. Teyzem diyorum ben ikimiz kaldıralım tutucundan diyorum. Kucaklayıveriyor. Teyze hafifmiş dur ben atayım diyor. Atıveriyor. Yani maşallah. Allah'ım hayırlı müşteri olsun bakalım. Babam da oturuyor orada marketin orada. Ne dolduruyorsun, su mu? Hadi annem suyu doldur da gel çocuğum orada.
Burada açıktır anam, burada musluk yok mu? Dersen burada.
Hadi oradan çeşmeden doldur.
Onun birini alın buraya.
O, heh, buzlu suyun üstünü doldur. Oradan takviye ederiz onunla.
Paşam bakayım.
Şu kabacıklarda anne baksana.
He.
Yazık. Şuncağızlar dışında sadece burada.
İlk dökünümüz patlamış he anam, patlamış.
Ha, buradan patlamış. İçi sağlam bunların işte.
Anam, yapacak yok annem ha.
Ha. Bunlar ilk dökünler anne.
Tadından tadından bunlar ilk dökünde çok ondan çok.
İlk dökünler gari işte. Keşke böyle alalansı olacakmış. Bunların kötü yeri sığırı. Bunun içi sağlamdır. Sadece üstünde bunun.
Buraları şey yapacağız.
Eğer kötüyse içini açıyorlar mallara, tavuklara gidiyor gari.
Tatlı yapacağız. Buna bir şey girmiş zaten.
Hmm, tavuklara, mallara. Bunlar hep sığırlara gidecek. Bak bir şey girmiş buna aynı.
Onlar hep sığırlar, tavuklar yer.
Şunlar da bak şöyle çatlaklar var.
Hmm.
Hmm, şunlar var. Gün yanığı.
Bu kadar daha mı var?
Hmm.
Çok zebil olmuş anam, çok.
Aha. Çok şey olmuş anne ya. Farklısı da. Neyse gari olacak.
Biraz daha mı var?
Ha.
Ha, var annem. Var.
Çünkü abim sulamaya gitti.
Allah'ım hayırlı müşteri olsun bakalım inşallah.
Yardım gel.
Allah hayırlı müşteri anam. Bu sene Allah verdi güzeldi de.
Hmm.
Allah hayırlı müşteri. Bu virüsten de millet korkusundan.
Hmm. Hayırlı müşteri olsun bakalım. Neyse bakalım arkadaşlar. Bu videom da bugün bu kadar olsun. Bugün işte ablama yardıma geldim ben. Ee, yardıma geldiğimde yani iki üç naylon işte dediğim gibi işte kabak çektik. Eğlenceli de oldu, güzel de oldu, yorucu oldu. Ablam mallara, sığırlara bakmaya gitti işte. Şuralarında bak dışında falan leke var ama bunu sert örtmüş. Burada lekesi olmuş ama kabak kendini örtmüş yani. Şu anda bunda çürüklük falan yok yani. İçinde hiçbir şey yok. Neyse bakalım, iyi oldu bugün. Benim de ben de biraz yardım etmiş oldum ablama bahaneyle. İşte bakalım yarından sonra da ekmek pişireceğiz inşallah. Yarın e, enişte çalışıyormuş. E,